Amerika'dan neler aldım? Bu videoları çok seviyorum. Fiyat karşılaştırmalı, denemeli ve hepsinin fiyatını karşılaştırarak şimdi size göstereceğim. Şu an T L dolar, bir dolar yirmi, on dokuz T L civarında. Hepsini kısaca yirmi ile çarpacağız. <laughs> Ona rağmen her şey, ama her şey çok daha ucuz. Ama her şey. <laughs> Biz Miami'ye gitmiştik ve yanındaki, yakınındaki şehir Fort Lauderdale'e. İkisi de Florida eyaletine bağlı ve Florida eyaletinde tax free, e, yok. Zaten tax o kadar ucuz ki süpermarketlerde tax yüzde bir. Bu arada ne alıyorsanız etikette gördüğünüz fiyatın üzerine kasada gittiğinizde vergi ekleniyor. O da yüzde sekiz, genellikle yüzde sekiz civarında. O yüzden zaten tax free'ye de çok ihtiyaç yok. Zaten her şeyin fiyatı yirmi ile çarpmamıza rağmen çok ucuz. O zaman biraz lüks şeylerden bahsedelim hemen. Zaten Instagram'da unboxing videosunu görmüşsünüzdür. Bu Prada çantanın fiyatı burada yetmiş dört bin beş yüz T L. Ben bunu bin dört yüz dolara aldım. Tam bin dört yüz dolar değildi, bin üç yüz küsürdü. Yaklaşık bana yirmi beş bin T L'ye geldi. Bu Laneige Lip Mask'i denemek için aldım. Herkes çok övüyordu. Övülmesinin bir amacı vardır dedim ve gerçekten övülmesinin bir amacı varmış. Buradaki fiyatı altı yüz T L ve ben yirmi dolara Sephora'dan aldım. Buradaki, buradaki Sephora'daki fiyatını söylüyorum. altı yüz T L ve yirmi dolar, yani yirmi ile çarpınca bile dört yüz T L ediyor. Artık <laughs> aradaki farkı düşünün. Ben bu Brigeo saç maskesi ve şampuanını set olarak, e, elli dokuz dolar mı ne öyle bir fiyata aldım. on dokuz ile çarpınca beş yüz yetmiş T L ediyor ve buradaki fiyatı maskenin Sephora'da bin T L ve şampuanın da bin altmış T L. Aynı zamanda dediğim gibi bu Miami'ye yakın Fort Lauderdale diye bir şehir var, belki duymuşsunuzdur. Orada yani o kadar büyük, muhteşem bir outlet var ki oraya gittik. Ee, yaklaşık otuz kırk dakika uzaklıkta Miami merkeze. A V M'de böyle H and M'inden Versace'sine kadar her marka var. Yani böyle Prada'lar, bilmem neler, böyle lüks markalar. Aynı zamanda daha uygun fiyatlı markalar. Nike, Under Armour falan, zaten onlardan bahsetmiyorum. Calvin Klein. Calvin Klein'de bir alışveriş yaptık. Size sö- şöyle söyleyeyim. Böyle tights'lar, tişörtler falan on beş dolarlar, on dokuz dolarlar bilmem ne. Bir de bir şu kadarlık alışveriş yapana bu kadarlık indirim falan derken böyle bildiğiniz bedavaya aldık diyeyim. O kadar uygundu. Ee, mesela bu Calvin Klein tights'ı ben on dolara aldım. Evet, on dolara. Outlet'ti ama şimdi normal mağazayla da kıyaslamayalım. Ama zaten hani normal mağazada da en fazla yirmi dolar olsun, düşün. on dolara aldım.
Calvin Klein. <laughs> Burada Milla'yı falan o fiyata alamazsın. Bu Versace botları da e, yine yaklaşık yedi yüz dolara falan aldım. O da on üç bin T L civarında bir şey diyor. Burada tam aynısı yok. Çünkü outlet'ten aldım. E, şu anda da bot sezonu bittiği için, diğer ilkbahar yaz sezonu geldiği için o botların modelleri kalmadı. Ama yaklaşık olarak baktığımda, o zaman baktığımda e, Versace botlar böyle otuz beş bin kırk beş bin arasında değişiyordu. Ben aldım on üç bine. Bu Ordinary'ler <laughs> altı dolardan başlayıp on bir dolara kadar ilerliyor. Yani o on bir dolar olan da bu multi, multipeptide serum. Ee, bir de yine bir anti-aging etkili, ha, buffet, buffet serum. Ben ondan almadım ama e, onlar böyle on bir dolardı. Hani en pahalıları o anti-aging olanlar da on bir dolar. Yani buradaki fiyatlarını biliyorsunuz. dört yüzde bir ara altı yüzü bile görmüştüm Ordinary'lerde. Yani Ordinary nasıl aldım biliyor musunuz? Şöyle. beş tane, on tane. <laughs> on değil tamam, beş tane. Yine Versace'den Turan'a bu Versace ayakkabıları aldık. Ve biz bunları, ya bu ayakkabılar şu an yeni sezonda da var. Ee, o zaman gittiğimizde Miami'de Designer Street mi? Öyle bir şeydi. Yani bu designer markaların hepsinin olduğu yer. Orada yeni sezonda da görmüştük. Fiyatı on altı bin dört yüz. Biz bunu o dediğim Sawgrass Mill Outlet'ten, yani o taraflara giderseniz, oraya yakın bir yere bile giderseniz o outlet'e kesin gidin. Sawgrass Mill, e, Mills de olabilir. Neyse, bu arada başka yerlerde de, e, şubesi var sanırım. Oradan dört yüz küsür dolar aldık. Şu an küsuratını hatırlamayacağım. Yani ama yaklaşık şöyle yedi sekiz bin T L falan geliyordu. Yani bildiğiniz yeni sezonu hani Miami'ye göre bile, bırakın Türkiye'yi, Miami'ye göre bile yarı fiyatına aldık. İnanılmaz güzel bir ayakkabı. Jimmy Choo markasını biliyor musunuz bilmiyorum ama özellikle bu kadın ayakkabılarını böyle stilettolarda falan çok ünlü. Ben de bir tane kendime güzel bir stiletto almak istiyordum. Ee, yine aynı dediğim outlet'ten aldık bu siyah stilettoları. Fiyatı ne acaba? Burada Beymen'deki fiyatını söylüyorum. yirmi üç bin T L. Evet. Ben ne kadar aldım? Yaklaşık böyle üç yüz küsür dört bin, ay, üç yüz küsür dört yüz dolar arasındaydı fiyatı. Yani yaklaşık sekiz bine falan denk geliyor böyle yedi küsür sekiz arası. Vegan ürünleri ne kadar seviyorsunuz ya da ilgileniyorsunuz bilmiyorum ama Böyle sonsuzluk ötesi vegan yiyecek seçeneği vardı. Yani sucuklar, sosisler, ya sosisin, yani sosisin milyon tane çeşidi vardı. Bu arada Beyond Meat diye bir markayı orada keşfettim ve sonradan araştırınca bir baktım. Kim Kardashian falan <laughs> böyle o kadar ünlüymüş ki herkes kullanıyor ve herkes böyle Instagram'ında paylaşmış, reklamlarında falan oynamış. Ee, gerçekten de çok lezzetliydi, bayıldık. Market genel olarak bayağı bir ucuzdu. Çok fazla alışveriş yaptık ama hep mantıklı olanları tercih ettik. Bazen çünkü on dokuzda çarptığınızda Türkiye ile aynı fiyata geliyordu. O zaman da işte taşımanın bir anlamı yoktu. Kanalıma abone olup Miami Vlog bölüm bir ve bölüm ikiyi izlemeyi unutmayın. Bence çok eğleneceksiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.